Yine görüşürüm. Telefonda da görüşürüm, yüz yüze de görüşürüm. Ama böyle şart koşarak, böyle baskı yaparak bizimle görüşme yapmak istiyorlarsa biz bunda yokuz. Bizi eşit bir ortak gibi görmek durumundasınız. Türkiye sizin emrinizde bir ülke değil. Siz Türkiye'nin patronu değilsiniz. Siz birinci sınıf, Türkiye ikinci sınıf değil. Biz size böyle davranmıyoruz. Siz de Türkiye'ye böyle, yani eşit bir ortak gibi davranmak zorundasınız. Bu tür baskılar bizi yıldırmaz. Türk toplumuna yaptığınız sistematik baskılar Türk toplumunu Almanya'da yıldırmaz. Bunu başaramazsınız. Gelin ortak hareket edelim. Türk toplumuna yönelik de birlikte çalışalım. İki ülke arasında çok önemli bağlar var. Bu bağları güçlendirelim. Ama şu seçim öncesi popülizmden uzak durun. Bizimle ilişkilerinizi sürdürmek istiyorsanız, tekrar ediyorum, bize nasıl davranacağınızı öğrenmek zorundasınız. Bu yöntemle bu işler olmaz, böyle devam etmez ve biz de karşılığını veririz. Hiç çekinmeden her türlü karşılığını veririz. O zaman gerisini siz düşünürsünüz. Bizim Almanya'ya vereceğimiz mesaj budur. Yıllara e, dayanan dostluğumuzu, yıllara dayanan e, müttefikliğimizi, dayanışmamızı siz ortadan kaldırmak istiyorsanız, bu tür adımlar atmak istiyorsanız Türkiye'de bunun altında kalkmaz. Gereken cevabı en güçlü bir şekilde verir. seksen milyon Türk milletinin e, bunu kabul etmesi de mümkün değil. Ben seksen milyon e, Türk insanının, e, vatandaşlarımızın hissiyatını yansıtıyorum burada.